Kafeinin Parkinson hastalığında koruyucu etkisi olduğu düşünülür. Daha önceki çalışmalar böyle bir etki göstermişti. Yeni çalışmamız Mayıs 2024 tarihli Finlandiya'dan geliyor. Biraz detaylı inceliyorlar. 163 Parkinson hastası, 40 da kontrol inceleniyor. 6 yıl arayla bir SPECT incelemesiyle dopamin fonksiyonları ölçülüyor. Bir yandan kafein tüketimleri anketle değerlendiriliyor. Bir yandan da kanda kafein ve metabolitleri ölçülerek kafein tüketimleri değerlendirilmeye çalışılıyor. Sonuçlar ilginç. Birincisi, yoğun kafein tüketen kişilerde dopamin fonksiyonu daha kötü. Yani %15'e varan oranlarda bir fark görülüyor. Yani dopamin fonksiyonunu olumsuz etkiliyor. Dopamin zaten sorunlu Parkinson hastalığında. Ama klinik bulgular üzerinde olumlu ya da olumsuz herhangi bir etki görünmüyor kafein kullanımının. Bir ilginç bulgu şu ama ilk kafein sonrası, yani sabah kahvesi sonrası mesela, kafein sonrası kısa süreli ve geçici dopamin fonksiyonunda bir artış gözleniyor. Daha önceki çalışmalarda belki bununla ilişkili bir süreç ve bir sonuç çıkmış olabilir diyor yazarlar. Yani kafein şimdilik Parkinson hastalığında da askıda gibi görünüyor. Durum bu.